Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçtaroğlu 40 milletvekili ile Niğde'ye geldi. Saat 11'de Şadırvan Park'ta halkla buluştu, esnaf ve halkı dinledi. Niğde ziyaretleri programı doğrultusunda saat 13.30'da Niğde Kültür Merkezi'nde grup toplantısı yaptı. Haftanın her salı günü bir ilimizde meclis açık gibi grup toplantılarımızı yapmaya devam ediyoruz. Niğde'yi bu defa çok iyi gördüm. Sizin içinizden Ömer Fethi Gürer çıktı. Ömer Fethi Gürerleri çoğaltın dedi. Ardından muhtarlar ve STK başkanları ile bir toplantı gerçekleştirdi. Beraberinde gelen 40'ın üzerindeki CHP milletvekilleri Niğde'nin dört bir yanına dağılarak esnaf ziyaretleri yaptı, halkın şikayetlerini dinledi.
Kılıçdaroğlu'nun salona teşriflerini arz edeyim.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Milletvekilleri, kıymetli liderler, değerli konuklar. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Genel Kurulu toplantısının 5. yasama yılı 37. birleşimini açıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Sayın Genel Başkanım, sizin bize katılın çağrınıza bütün Türkiye olduğu gibi Niğde'de karşılıksız bırakmadı. O çağrınızdan bugüne resmi rakamlarla 350, işlemleri süren toplam 626 yeni üyemiz var. Bizlere katıldılar. Her birini temsilen 10 kıymetli yeni üyemizi tarafınızdan rozetleri takılmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kiraz üretiminde 10. sırada, domates üretiminde 13. sırada. Dolayısıyla Niğde tarım açısından son derece değerli ve önemli bir kentimiz. Ama bugüne kadar Niğdelilere siyaset kurumunun, yani yönetenlerin, yani devleti yönetenlerin, yani iktidarda olanların verdikleri sözleri tutmadığını da biliyoruz. Örneğin dediler ki Niğde'ye havaalanı yapacağız. Kaç yıldır? 20 yıldır söylüyorlar. Tek çivi bile çakılmadı. Dediler ki lojistik yükleme merkezi yapacağız. Anadolu'nun kalbidir burası. Burada bunu yapacağız. Ne zaman dediler? 20 yıldır söylediler, yapmadılar. Yüksek hızlı tren buradan geçecek dediler. Her seçimde vaatte bulundular. Bu da aradan geçti 20 yıl, bu da yapılmadı. Efendim, enerji ihtisas alanı olacak burası dediler. Bu da olmadı. Teknoloji üssü dediler, bu da olmadı. 10 bin kişilik stad yapacağız dediler. Sayıyı 11'den 7 bine düşürdüler. Stadın da çivisi dahi çakılmadı. Ya siz önce doğru dürüst Niğde'ye yakışan bir konferans salonu yapın. 1000 kişilik, 1500 kişilik konferans salonu yapın. Bir şey daha ifade edeyim. Bunların tamamını biz biliyoruz. Bunların tamamını Allah nasip ederse iktidar olduğumuzda göreceksiniz. Niğde'de neler yapılıyor, Kayseri'de neler yapılıyor, Nevşehir'de neler yapılıyor. Anadolu'nun içini boşalttılar, her şeyi büyük metropollere taşıdılar. Buradaki fakir fukara, üniversiteyi bitiren gencecik pırlanta gibi evlatlarımız büyük şehirlerin varoşlarında iş arıyorlar. Acaba iş bulabilir miyiz diye. Burada fabrika yapılamaz mı? Yapılabilir. Doğru hızlı tren gelemez mi? Gelebilir. Bakın burası Mersin'e çok yakın. Eğer güçlü bir demiryolu ağı olursa buradaki fabrikadan oraya ürünleri taşıyabilirsiniz. Dünyanın her tarafına ihracat yapabilirsiniz. Bunların tamamını ama tamamını ve çok daha güzel şeyleri inşallah biz yapacağız. Göreceksiniz. Neden?
Arkadaşlar slogan atarsanız bu işi uzayacak galiba. Uzamadan dolayısıyla bölge için tarım önemli. Tarım da Türkiye için önemli. Sadece kendi ülkemiz için değil, aynı zamanda Orta Doğu ve bütün komşularımız da için de önemli. Buranın, yani Türkiye'nin tarımda bir üretim üssü haline gelmesi lazım. Şu anda tarımın stratejik sektör olduğunu henüz kavramış değiller. Bütün dünya tarımın stratejik sektör olduğunu biliyor. Çünkü her birimiz yemek yemek zorundayız. Beslenmek zorundayız. Yaşımız ne olursa olsun. O zaman tarım stratejik sektördür. Çiftçi üretmese hepimiz aç kalırız. Şimdi ne yaptılar? Her şeyi dışarıdan getiriyoruz. Tarımı stratejik sektör olmaktan çıkardıkları için Türkiye tarımda dışa bağımlı ülkelerden birisi haline geldi. Mercimek dışarıdan, et dışarıdan, hayvan dışarıdan, nohut dışarıdan, yem dışarıdan, saman dışarıdan. Aklınıza ne gelirse her şey dışarıdan gelmeye başladı. Ve Türkiye'nin buradan çıkması lazım. Bunlar çıkaramazlar. Niçin bunlar çıkaramazlar? Bunu neden bu kadar açık ve bu kadar net söylüyorum? Çünkü bunlar alın terinden yana değiller. Bunlar üretenden yana değiller. Bunlar beşli çeteden yanalar. Kaynakların tamamını beşli çetelere veriyorlar.